Bayramı. Cumhuriyet Bayramı'nın ülkemiz için önemi çok büyük. Bu konuda vatandaşımız acaba ne düşünüyor? Cumhuriyet ülkemize ne getirmiş? Cumhuriyet'in önemi nedir? Bu konudaki vatandaşın görüşlerini ve duygularını alacağız. Şimdi vatandaşlarımızla bu konuda röportaj yapacağız. Değerli izleyenler, yanımızda bir vatandaşımız var. Önce kendilerini tanıyalım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Birol Olgun.
Efendim?
Birol Olgun.
Birol Bey, Cumhuriyet Bayramı biliyorsunuz 29 Ekim Cumhuriyet'in kurulduğu gün.
Evet.
Cumhuriyet'le ilgili ne düşünüyorsunuz? Cumhuriyet nedir, ne getirmiştir?
Cumhuriyet bize bir sürü yenilikler getirmiştir.
En önemli yeniliği nedir?
En önemli yeniliği herkes çağdaş yaşama ulaşmıştır. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığımız için.
Evet.
O yüzden evet, otobüste geldi zaten.
Heyecanlanıyorsunuz. Evet. Size iyi yolculuklar. Kolay gelsin. Öğrenci bir kardeşimiz var. Cumhuriyetle ilgili duygu ve düşüncelerini alacağız. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Lise 2'ye giden kız öğrenciyim. 16 yaşındayım. Cumhuriyet'le ilgili ne söyleyeyim? İlk önce çok her zamanki gibi çok coşkuluyum. Cumhuriyetimizin ilanı çünkü. Bugünü okulumuzda çok güzel projelerimiz var, işte tiyatrolarımız. Yani gene güzel bir şekilde her seneki gibi kutluyoruz.
Cumhuriyetin anlamı nedir sizce?
Cumhuriyetin anlamı. Cumhuriyetin anlamı Atatürk'ün önderliğinde laikliğimizi, bağımsızlığımızı Türkiye Cumhuriyeti olarak yaşamaktayız. Yani Cumhuriyet özgürlük demek bence.
Cumhuriyet ülkemize özgürlük getirmiştir diyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar. Yanımızda bir öğrenci kardeşimiz var. Önce kendisini tanıyalım.
Melihcan Kürtlü.
Evet. Peki Cumhuriyet sana neyi hatırlatıyor? Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet işte halkın kendi kendini yönetmesi. İşte öyle.
Cumhuriyet'in en önemli getirisi nedir?
Cumhuriyetin önemli getirisi Türkiye'deki işte kurun ya söyleyemiyorum. Türkiye'deki işte şey Türkiye'nin gelişmesi, işte Atatürk'ün Cumhuriyeti kurması.
Cumhuriyet okulunuzda etkinlikler var mı? Ne yapacaksınız?
Evet, mesela 29 Ekim, bugün 28, yarın 29 Ekim Cumhuriyet'in kuruluşuyla ilgili şeyler yapacağız. Tören, bando gibi şeyler yapacağız.
Evet, yani Cumhuriyeti layık olduğu şekilde kutlayacağız.
Evet.
Peki, kolay gelsin. Başarılar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Yanımızda bir hanımefendi var. Önce kendilerini tanıyalım.
Hayriye Türkmenoğlu.
Hayriye Hanım, yarın Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet'le ilgili ne düşünüyorsunuz? Cumhuriyet bize ne getirmiştir?
Vallahi Atatürk bize bugünlere gelmemize sağladığı için teşekkür ediyoruz. Bize getirisi en azından ben yani kadın erkek eşitliği olduğu için mutluyum bu konuda.
Değil mi? Kadın hakları getirdi en önemlisi. Çok güzel.
Yani giyim kuşam değiştirdiği için teşekkür ederiz. Başka bir şey diyemeyeceğim şu anda.
Zaten en önemli şeyi de söylediniz.
Evet.
Kadın erkek eşitliği, kadınlara seçmeye ve seçilmek.
Evet. Seçilme hakkı. Evet, bunlar çok önemli. En önemli bunlar yani. Bunlar olduğu için çok mutluyuz. Başka bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi yanımızda bir hanımefendi var. Arabasından iniyordu. Biz yakaladık. Cumhuriyet'le ilgili ne düşünüyor? Önce kendilerini tanıyalım. Kendinizi tanıtır mısınız?
Filiz Kızılkaya.
Filiz Hanım, Cumhuriyet bize ne getirmiştir? Özellikle hanımlar için ne getirmiştir?
Tabii bugün bu durumdaysak çok önce Atatürk'e teşekkür etmemiz lazım. Cumhuriyet kadınlarımıza seçme seçilme hakkı getirdi. İşte bugün bu kadar özgürsek, özgür irademizle araba kullanıyorsak, ne bileyim topluma uyabiliyorsak bunlar Cumhuriyet'in yenilikleri. Çocuklarımızı okutuyoruz. Aydın bir annesiniz. Yani çok ani oldu, <laughs> bilmiyorum ne söyleyeyim başka.
Güzel, en güzel şeyleri söylediniz zaten, söylüyorsunuz.
Cumhuriyet güzel bir şey.
Evet.
En önemlisi mecliste birçok bayanı görmek istiyoruz. Politika yapsınlar istiyoruz. Ama hanımlarımız tabii girmiyorlar ne yazık ki.
Değil mi?
Ben kaybetsem de bölgemde seçimlere katıldım. Kaybetsem de yine de katılmak isterim. Bu farklı bir şey.
Hanımlar girmiyor mu? Hanımlara fırsat mı vermiyorlar acaba?
<laughs> Bilmiyorum, trafikte maganda erkekler fırsat vermiyor. Mecliste de amcalar herhalde.
Evet. Başka eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
Sağ olun.
Yanımızda kucağında minik çocuğu bir hanımefendi var. Gülüyor. Gülüyor. <laughs> Evet. Siz bir tanıyalım.
Ben Arzu Demir. Yani soy ismim Demir Arzu.
Evet Arzu Hanım.
Çekmece'de oturuyorum.
Cumhuriyet Bayramı yarın biliyorsunuz.
Evet.
Cumhuriyet'le ilgili ne düşünüyorsunuz? Cumhuriyet hanımlar için ne getirmiştir?
Valla hanımlar için işte benim çocuğum var, okula gidiyor. Daha doğrusu çocuğum için bir şeyler getirdi Cumhuriyet. İşte çocuğum için hazırlıklar yapıyoruz. Böyle.
Evet.
Cumhuriyet sizin için bir şey getirmedi mi? Hanımlar için bir şey getirmedi mi?
Herhalde getirdi.
Değil mi? Çocuğum için getirdi dediniz de tabii hem çocuklar için hem de hanımlar için.
Hem bizim için, evet. Ülkemiz için.
Özellikle seçme ve seçilme hanımlar için getirdi. Bir de yanımızda bir beyefendi var. Önce beyefendiyi tanıyalım.
Benim ismim Muzaffer Özbek. Ben caminin tuvaletlerine bakıyorum.
Muzaffer Bey, o iş yapmak güzel bir şey. Ne olursa olsun yeter ki ekmeğimizi alın teriyle kazanalım. Evet. Cumhuriyet'le ilgili ne düşünüyorsun?
Cumhuriyetle ilgili Cumhuriyet'in ezelden belli tabii Cumhuriyet Atatürk'ün kurduğu ilkelere saygı duracağız, yaşatmaya çalışacağız.
Cumhuriyet'in en önemli getirisi nedir?
Cumhuriyet'in en eline götürür işte ne bileyim ben iyice fazla şeyini şey demiyorum.
Bağımsızlık değil mi? Özgürlük.
Bağımsızlık, özgürlük tabii cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik Atatürk'ün ilkeleri bunlar.
Evet.
Başka nereymiş?
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Oldu, hadi iyi günler.
Da Büyükçekmece Saadet Partisi İlçe Başkanı Mustafa Yazıcı var. Mustafa Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Mustafa Bey, yarın Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Düşüncemiz nedir?
Her şeyden önce iki bayramı bir arada yaşıyoruz. Mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz ve bu Ramazan ayı içerisinde de Cumhuriyet Bayramı yarın inşallah yaşayacağız. Tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti kolay bir aşamadan kurulmuş bir devlet değil. 1000 yıllık devlet geleneğinden sonra ortaya çıkmış, milletin iradesiyle tecelli etmiş bir oluşum cumhur. Yani halkın iradesi, milletin iradesinde tecelli etmiş bir yönetim sistemi. Tabii bugünlerde, bilhassa bugünlerde kurulan cumhuriyetimize daha çok sahip çıkma zamanı. Biliyorsunuz Türkiye hem Batı dünyası hem Amerika hem emperyalist güçler tarafından çok sıkı ve ablukaya alınmış bir ülke haline geldik. Hem ekonomi olarak bastırılıyoruz, hem misak-ı milli sınırlarımız tehlike altında. 1918'li yılların siyasal zemini neyse Türkiye bugünlerde aynı sıkıntıları beraberinde yaşıyor. Tabii 1918 diyoruz. 1918'de 1919 demiyoruz. Niye 1919 demiyoruz? 1919'dan bir milli mücadele var. Bir önderlilik var. Halkın iradesi var. Kuvayi Milliye iradesi var. Tekrar halkın tek yumruk haline gelerek bu milli iradeyi ortaya koyabilecek bir potansiyeli ortaya koyması lazım. Çünkü abluka içerisindeyiz. Çünkü bütün Dünya güçleri Türkiye Cumhuriyetimizin üzerinde oyunları var. Neden oyunları var? Yeraltı, yerüstü zenginlikleri var, tarihi zenginlikleri var, kültürü var. Efendim Avrupa Birliği ile kültürümüzü entegre ederim. Hayır efendim, Avrupa Birliği ile hiçbir kültürümüzü entegre edemeyiz. Çünkü onlar bizim kültürlerimize uyacak seviyede değiller. Bu bağlamda yarınki idrak edeceğimiz Cumhuriyet Bayramı'nı diğer bayramlardan daha çok sevgiyle, daha çok efendim birlik beraberlik içerisine sahip çıkarak Türkiye'mizin 70 milyon Türk insanı evladıyla kucaklaşarak, daha çok sahip çıkarak bir kutlama meydana getirmemiz lazım. Herkesi Türk bayrağını evlerine asmasını rica ediyorum. İş yerlerine Türk bayrağını asmasını rica ediyorum. Daha çok cumhuriyetimizi, daha çok tarihimizi irdelememiz lazım. Çünkü biz hiçbir millete benzeyecek bir durumumuz yok. Çünkü biz 1000 yıllık, az önce de buyurduğum gibi, devlet geleneği olan bir milletiz. Hiç kimseden devlet modeli almaya gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti'ni ne zorluklara kurduğumuzu tarih sürecinde herkes biliyor. Yine bu halk, bu millet 70 milyon tek yumruk halinde efendim bir araya gelse, değil Avrupa Birliği, dünyada alternatif düzenleri ortaya koyabileceğimiz bir potansiyelimiz var. Teşekkür ediyorum.
Peki Mustafa Bey, dünya siyasetine de değindiniz, Avrupa Birliği'ne de değindiniz bu arada. Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi? Girsin mi? Girince avantajımız ne olur? Girince dezavantajımız ne olur?
Tabii biz Avrupa Birliği'ne karşı değiliz. Avrupa Birliği dünya gerçeklerinden bir gerçek. Ama biz Avrupa Birliği'ne girebilmek için tarihi ve kültürel birlikteliklerimizi, birikimlerimizi bir kenara koyarak girme yerine mevcut potansiyel gücümüzü ortaya koyarak kendimizi Avrupa Birliği'nde kabul ettirmemiz lazım. Efendim şundan taviz verin, bundan taviz verin. Geçen hafta azınlıklar meselesi gibi. Türkiye'de sanki bir takım yerlerde sıkıntılar varmış gibi önümüze yaptırımlar getiriyorlar. Az önce neden 1918 diyorum? 1918'li yılları herkes tarihi süreçleri biliyor. Avrupa Birliği bizden taviz kopararak değil, bizim mevcut milli, dini, kültüreli efendim yapımızı, mozaimizi görerek, bilerek, bu potansiyeli ortaya koyarak bizi Avrupa Birliği'ne almak durumundalar. Ancak bu potansiyelimizi görmeden bizi bir takım şartları ileri atarak Avrupa Birliği'ne almaya çalışıyorlar. Hayır efendim, Türkiye Cumhuriyeti kendisine yetecek kadar ekonomi gücü var, kendisine yetecek kadar birikimi var. Sadece Avrupa Birliği'ne değil, Asya'sıyla, Orta Doğu'suyla lider olabilecek efendim bir ülkeye sahip.
Ama çok da borcumuz var Sayın Başkan.
Yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizi işlemeye koyduğumuz zaman 40 Türkiye Cumhuriyeti'ni bakacak kadar potansiyel var.
Niye koymuyoruz?
Niye koymuyorlar? Avrupa Birliği'ni ve Amerika'ya onu sormak lazım.
Bir de yönetenlere demek gerek mi?
Yönetenlere sormak lazım. Nedense yönetenler seçim meydanlarında efendim biz Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya, diğer dış güçlere karşı olacağını ifade ediyor. IMF'le değil, Türkiye ekonomisiyle diyor. Nedense geldiği zaman ilk yaptığı iş onların kucağına oturmak. Başka bir şey değil.
Evet.
Yani Türkiye kendisine yetecek tarihi birikimi var, ekonomisi var.
Kucağına oturmak derken teslim olmak anlamına.
Teslim olmak. Ancak yarın idrak edeceğimiz Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha halkımız tarihi sürecini göz önünde bulundurarak kutlaması gerekiyor. Cumhuriyete ihtiyacımız var.
Peki, teşekkür ediyoruz Sayın Mustafa Başkan.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Ramazan Bayramı'nı, Ramazan ayını ve Cumhuriyet Bayramı'nı tüm halkımızın tebrik ediyorum. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Yanımızda bir beyefendi daha var. Önce kendilerini tanıyalım.
Evet, emekli sağlık memuruyum ben. Buradan emekliyim.
İsmimiz ne?
Mehmet Karapınar.
Mehmet Bey, yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Efendim.
Cumhuriyet Bayramı size neyi hatırlatıyor? Cumhuriyet bize ne getirmiştir? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hürriyeti hatırlatıyor. Esaretten kurtarmayı, yurdun işgalinden kurtulmayı hatırlatıyor. Yani onu hatırlatıyor. Yani demokrasiyi hatırlatıyor.
Evet. Yani Cumhuriyet'in gelmesi bize demokrasiyi getirdi diyorsunuz.
Evet, tabii öyle oluyor. Esasen öyle olması gerek.
Peki ne düşünüyorsunuz başka?
Ne? Vallahi Cumhuriyet, memleketin iyiliğini düşünüyorum. İlerlemesini düşünüyorum. Böyle efendime söyleyeyim, böyle ne bileyim yani diğer ülkeler gibi, Avrupa ülkesi gibi gelişmek, bir Japonya gibi böyle çalışmak, çalışmak, çalışmakla yükselmek. Yoksa alevere dalavereyle yükselmek, politikayla yükselmeyi hiç istemiyorum, tasvip etmiyorum, yanlış.
Nasıl yükselir?
Çalışarak yükselir. İnsanlar birleşerek, el ele vererek, ayrım yapmadan aynı bayrağın altında yaşayan insanların ayrım yapılmayacak.
Ayrım derken neyi kastediyorsunuz?
Alevi yok, Alevi, Sünni, Kürt, Türk, Çerkez, şu zaten siyaseti ben inanmıyorum.
Siyasi ayrım
Siyaset tamamen sahtekarlık. O ayrı bir konu. O siyasilere bir şey diyeceğim yok. Onlar kendilerinin ekmeği o. Bunu ekmek olarak kullanıyorlar. Yani memlekete geçimini o yoldan sağladığına kesinlikle inanıyorum.
geçimini ondan sağlıyorlar.
Allah için, memleket için çalışan hiç tahmin etmiyorum. 50 senedir bu işin içerisinde takip ediyorum. Hiçbir adım ilerleme yok. Aynı kaplumbağa işi hesabı.
Evet, yavaş yavaş gidiyor.
Yani bir de aferin ya şu adam da şu şöyle bir atılım yaptı. Şöyle yaptı. Biz de şu dünyada, dünya devletleri içerisinde şuraya geldik. Dedirtmediler.
Evet.
Duymadım, görmedim, işitmedim. Duyan, gören, işiten varsa da helal olsun.
Evet. Değerlendirmeniz böyle.
Evet, görüşüm öyle. Yani çalışmak, birlik, kardeşlik, ırk ayrımı, din ayrımı, dil ayrımı yapmadan şu bayrağın altında
Çalışarak Cumhuriyeti geliştiririz, sahip çıkarız diyorsun değil mi?
oturan, burada doğmuş, burada büyümüş, doğulu, batılı, güneyli, güneydoğulu, kuzeyli, hepsi bir kardeş olarak efendim çalışması lazım.
Cumhuriyet için el ele verelim diyoruz.
Tabii el ele verip çalışması lazım. Hiç başkasından ekmek bekleyen yanlıştır. Yani hiç kimse gel de ben sana ekmek vereyim ya Avrupa Birliği'ne gir. Ben efendime söyleyeyim seni bağırma basarım. Böyle bir şey demez.
Değil mi?
Zaten Fransa şey diyor yani, görüyorsunuz neler yapıyor adam, ne filmler çeviriyor. Yani atmak için, almamak için 50 senedir sürünüyoruz. Hiç tut da gel kardeşim buraya gir diye yok. Oyalama politikası bu. Bence o.
Evet, peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yanımızda bir bey var. Önce beyi tanıyalım.
Tuncay Arslan.
Tuncay Bey, yarın Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı ile ilgili düşünceniz nedir? Cumhuriyet bize ne getirmiş? Bununla ilgili bir görüşünüzü alalım.
Vallahi Cumhuriyet'in bize getirdiği şu anki yaşamış olduğumuz en güzel şeylerin tamamını biz Cumhuriyet'le yaşamış bulunuyoruz. Yarın da çocuklarımız biz de aynı şeyleri, o duyguyu, o sevinci yaşayacağız. Diyeceğim yani Cumhuriyet'in
Özgürlük, bağımsızlık.
özgürlük, bağımsızlık, hür düşünce bunların hepsi Cumhuriyet'le beraber geldi.
Evet.
İnşallah yurdumuza hayırlı uğurlu oldu. Bundan sonra da olacağını temenni ediyoruz.
Evet.
Yaşasın Türk milleti, Türk Cumhuriyeti diyoruz.
Peki teşekkür ediyoruz duygularınız için. Şimdi de yanımızda bir vatandaş var ama bu vatandaşımız muhtar. Kendisinin ismini tanıyalım.
Büyükçekmece Fatih Mahalle Muhtarı Altan Kaya.
Altan Bey, yarın Cumhuriyet Bayramı. Evet. Cumhuriyet'le ilgili ne düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet'le ilgili Atatürk'ümüz bizi bugünlere getirdi.
Konuş.
Bir sürü savaşlardan bizi düşmandan kurtardı. Cumhuriyeti ilan etti. Biz çok mutluyuz. Türk vatandaşı olarak çok mutluyuz. Atatürk'e şükranlarımızı sunuyoruz yani.
Evet. Peki Cumhuriyet'in en önemli getirdiği nedir size göre?
Özgürlük. Özgürlük. Kadınlara seçilme, seçme ve seçilme hakkı
Verdi, değil mi?
verdi. Daha bundan daha büyük bir mutluluk olur mu?
Değil mi?
Çağdaş bir ülke yaptı bizi. Onun fikirlerinle, onun önerilerinle, onun direktifleriyle biz bu hale geldik. Bütün yapılan şeyler Atatürk'ün düşünceleridir, fikirleridir. Biz sadece uygulamasını yapıyoruz.
Tam yapabiliyor muyuz acaba?
Yapamıyoruz. Tam olarak yapamıyoruz. Bugünkü şartlarda yapamıyoruz yani. Atatürk'e bağlılığımızı gösteremiyoruz. Vatandaş olarak, millet olarak yaptığı şeyleri hepsini yani bugünkü şartlarda İsteyen de var, istemeyen de var.
Evet.
Ama ben şahıs olarak, kendim olarak Atatürk'e candan gönülden bağlıyım. Ben Atatürkçüyüm. Başka bir şey söylemiyorum. O kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz görüşleriniz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet. Sayın Nazmi Yazıcı, yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Cumhuriyet'le ilgili fikriniz nedir?
Cumhuriyet'le ilgili herkes iyi şeyler düşünmek zorundadır Türkiye'de yaşayanlar. Çünkü Türkiye'nin kurtuluşu biliyorsunuz onunla başladı. Kurtuluş Savaşı ile başlayan süreç işte bu zamana getirdi bizi. Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum burada. Kurtulduk ama yani savaşla kurtulduk. Sınırlarımızı çizdik. Lakin ekonomik bağımsızlığımızı nedense bir türlü elde edemiyoruz. Atatürk her vesileyle, her konuşmasında bir şeyin altını çok çizmiştir. Okuyanlar bilir. Ekonomik bağımsızlık altını çok çizmiştir. Maalesef Türkiye ekonomik bağımsızlığına kavuşamamıştır. Tam özgürlüğüne kavuşmuştur. Sınırlarının misaki milli hudutlarını çizmiştir. Ki onlar da tartışılmaya başladı maalesef bu ülkede. Ancak ekonomik bağımsızlığımız elimizde değil. Gelişmiş ülkeler bizi her zaman olduğu gibi az gelişmiş ülkeleri sömürdüğü gibi, şimdi Cumhuriyeti konuşurken şeyi de konuşmamız lazım. Az gelişmiş ülkelerde her gün binlerce insan açlıktan ölüyor, binlerce insan öldürülüyor. Kimler tarafından öldürülüyor? Gelişmiş ülkeler tarafından sömürü olarak sömürülüyorlar ve öldürüyorlar. Bunları da konuşmak lazım. Artı bir başka şey söylemek lazım. Bu ülkeyi kurtarmak için Çanakkale'de 250 bin şehit verdik. Nice şehitler verdik. Sadece 250 bin şehit verdik. Neden verdik? Neden? Özgürlüğüm ve bağımsızlığımız için verdik. Ama o bağımsızlıktan şimdi ben şahsen yani öyle bir bağımsızlığımızın var olduğuna inanmıyorum. Çünkü ekonomik bağımsızlığı olmayan hiçbir ülke ve kişi ve kuruluş hiçbir zaman bağımsızım diyemez. Şu anda IMF, Avrupa Birliği diye bir şey çıktı zaten onlarla yatıp kalkıyoruz. IMF ile yatıyoruz, Avrupa Birliği ile kalkıyoruz. Kendi kişiliğimizi, kendi benliğimizi, kendi özgürlüğümüzü unutmuş durumdayız. Tek konuştuğumuz şey gazete açıyorsunuz, internete giriyorsunuz, Avrupa Birliği, Avrupa Birliği, Avrupa Birliği ile yatıp Avrupa Birliği'yle kalkıyoruz. Acaba ne getirecek bize bilemiyoruz. Öteki taraftan işte Afganistan'da olsun, Irak'ta olsun az gelişmiş ülkelerde insanlar katlediliyor, insanlar öldürülüyor. Bu konuşulmuyor dünyada artık. Neden konuşulmuyor? Kimse sesini çıkarıp da diyemiyor ki Irak'ta her gün 5 bin, 10, pardon, 10 bin, onlarca insan öldürülüyor. Kimse sesini çıkarmıyor. Hani gelişmiş ülkeler? Bakın şunun altını çizmek lazım. Gelişmiş ülkeler demokratik Söylemlerine, demokratik düşüncelerine kan ve gözyaşı bulaştırmaktan hiç çekinmezler. Bunun altını çizmek lazım. Bakın bir daha söylüyorum. Gelişmiş ülkeler siyasi ve demokratik söylemlerinde ve düşüncelerinde kan ve gözyaşından başka bir şey düşünmezler.
Kan ve gözyaşını kime, gelişmemiş ülkelere mi döktürürler?
O her bu tarafa bakar. Gelişmemiş ülkelerdir. Özellikle de İslam ülkeleridir bunlar.
Evet.
Gelişmemiş ülkeler kan ve gözyaşı bulaştırmaktan çekinmiyor bu insanlar. Amerika bunun başındadır. Amerika bunun başını çekiyor. Avrupa Birliği bunun başını çekiyor. Biz onlarla uğraşıyoruz. Hala IMF'le uğraşıyoruz. Avrupa Birliği'yle uğraşıyoruz. Ama
Peki Türkiye ne yapmalı? Ne yapmalı?
Türkiye hiçbir şey yapamaz. Ne yapabilir ki? IMF ne derse onu yapacak.
Yapacak.
Var mı yapacak başka bir şey?
Yapmalı mı yani? Dediğini yapmalı mı?
Ekonomik özgürlüğünüz, bağımsızlığınız yoksa ne diyorsa onu yapıyoruz. Avrupa Birliği ne diyorsa onu yapıyoruz.
Evet.
Başbakanımız kalktı, Avrupa Birliği'ne rest çekti. Siirt'e gitti değil mi? Hatırlarsanız. Hepimiz daha burada bir ay olmadı. Avrupa Birliği bizi rest çekti. Neden çekti? Biz dedik işlerimize karışamazlar dedi. Zina olayında biliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra Avrupa Birliği'nin gelişmesinden sorumlu bir kişi adamı çağırıyor, başbakanımızı çağırıyor. Brüksel'e gidiyor. Hemen oradan telefon ediyor ve şeyi çağırıyor. Meclisi topluyor ve hemen U dönüşü yapıyor. Şimdi böyle döneklikler yapılırsa, bu tür şeyler yapılırsa zaten onlar size itibar etmiyorlar. Zaten bizi itibar etmiyorlar. Bizi yani.
Yani sözünden cayma anlamında diyorsunuz.
Ya zaten adamlara ekonomik bağımsızlığımız yok. Bağlıyız. Yuları vermişiz ellerine. Artı bir de sözümüzde tik durmuyoruz. Ya ne yaparsak yapalım biz bir iyi halimiz yok.
Yani ekonomik bağımsızlığı olmayan bir ülke ben bağımsız ve özgürüm diyemez.
Bir ülkenin bağımsızlığından tartışılır. Diyemez, asla diyemez. Bağımsızlığı tartışılır. Türkiye'nin de bağımsızlığı bana göre tartışılır durumdadır şu anda. Zaten artık görüyorsunuz işte geçenlerde bir şey okudum ben, gazetede bir yazı okudum. Askerin biri başbakana mektup yazıyor. Evet, bu Türk milletinin herkesin okumasını isterdim onu. Diyor ki Sayın Başbakanım diyor, ben diyor Isparta'da diyor Acemi Birliği'ni yaşadım diyor. Şırnak'ta ve o tür yerlerde Güneydoğu'da askerlik yaptım diyor. Savaştım diyor şeylerle, PKK ile savaştım diyor.
PKK'da.
Sakatım diyor şu anda diyor. Şimdi diyor bana söyler misiniz diyor. Bana komutanım işte savaşırsan şöyle olur böyle gider, ölürsen şehit, kalırsan gazi dedi diyor. Ben şimdi gaziyim diyor. Ben öyle biliyorum ama diyor Sayın Başbakanım diyor. Lütfen bana söyler misiniz diyor. Ben şimdi şehit miyim, gazi miyim yoksa vatan haini miyim diyor. Ülke ne hale gelmiş, neler tartışılıyor. Maalesef kötü yani, durumumuz iyi değil. Ben iyi görmüyorum durumu.
Evet.
Yani
Ama her şeye rağmen Cumhuriyete sahip çıkalım. O
Cumhuriyete sahip çıkmazsak zaten bunlar yani Cumhuriyete sahip çıkmamanın şeyleri bunlar.
daha kötü olur. Nedeni değil mi? Sonu.
Şeyleri, belirtileri getirdiği negatif şeyler bunlar.
Gerekli şekilde sahip çıkmadık mı? Evet. Peki teşekkür ediyoruz.
Onun için rahmetli Özal'ın bir sözü vardır. Bu dinimizde de çok vardır. Allah'ın ipine sarılalım diye bir sözü vardır rahmetlinin. Onun için Cumhuriyete sarılalım. Bu ülke, Cumhuriyet'in ipine sarılalım.
Cumhuriyetin ipine sarılalım.
Bu ülkenin bağımsızlığını hem sınırlarını hem de ekonomik bağımsızlığını kurtarmaya çalışalım. Ama ekonomik bağımsızlığını IMF'den başkası kurtaramayacak.
Evet.
Rahmetli Özal döneminde IMF'in ismini unutmuştuk. İyi hatırlarsınız.
Evet. Yani oradan kurtulmalıyız değil mi?
Mutlaka.
Özellikle ekonomik özgürlüğümüzü kazanın.
Ekonomik bağımsızlığı olmayanın bağımsızlığı yoktur. Kim ne derse desin.
Peki, teşekkür ederim.
Bayrağımızı asıyoruz ama ipimiz şeye bağlı, IMF'e bağlı. Bayrağımız önünde.
Ekonomimiz IMF'ye bağlı.
Maalesef, maalesef öyle.
Evet, peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Şimdi yanımızda bir hanımefendi var ama bu hanımefendi farklı. Büyükçekmece Tüketici Koruma Derneği Başkanı Meral Çubukçuoğlu. Evet Meral Hanım, merhaba.
Merhabalar.
Biliyorsunuz yarın Cumhuriyet Bayramı.
Evet.
Cumhuriyet Bayramı ile ilgili düşünceniz nedir? Cumhuriyet hanımlara ne getirmiştir?
Cumhuriyet önce tüm halkımıza çok güzel özgürlükler, efendilik, kendi kendinin efendisi olma, kendi kendisinin yöneticisi olma hakkını ve özgürlüğünü kullanma şansı vermiştir. Arkasından hanımlarımıza bu özgürlüğü vermiştir. Çok güzel bir şey ve
Özellikle seçme ve seçilme
evet, seçme ve seçilme hakkı konusunda bu haklar verilmiştir.
hanımlara.
Yalnız gelişmiş ülkelerden de önce kazanmışız biz bu hakkı. Bu bir farklılığıdır. Yüce Önderimizin, Atatürk'ün bizlerde gördüğü o zeka pırıltısını Türk hanımlarının da tüm alanlarda bulunması gerektiği inancına bizdeki ışıktan almıştır diye inanıyorum ben. Fakat bugün üzüldüğüm bir nokta var. Bu hakkı yeni kazandığımız yıllarda bu alanlarda daha fazla hanım sayısı vardı. Örneğin meclisimize örnek verirsek o yıllardaki meclisteki temsilci hanım sayımız bugünlerde 1 ya da 2'ye düşmüş durumda. Bu günümüz aydınlanması açısından eksiklik veya hanımlarımızın biraz daha kendilerini bu sorumluluğa doğru yöneltmelerini gerektiğine inanıyorum.
Peki bunda hanımların özellikle Büyük Millet Meclisi'nde eksikliği az olması hanımlara mı bağlı yoksa beylerin fırsat vermemesine mi bağlı?
Aslında altını çizdiğiniz nokta önemli. Beylerin fırsat vermemesi olayı. Çünkü görüyoruz seçim dönemlerinde partilerin kendilerini halkın önüne koyacakları şahısları belirlerken kendi iç demokrasilerinin uygulanma şekline bağlı. Yani hanımların pek arka sıralarda yer aldığını görüyoruz listelerde. Oysa ki halkın talebi kimi gösteriyorsa o olmalı. Yani çok değerli katkılarda bulunacak hanımlarımız var. Önce erkeklere şans tanımaktan kaynaklanıyor bu, dediğiniz doğru. Maalesef doğru.
Evet. Peki ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Ben diyorum ki Cumhuriyetimizin, çok sesliliğin, demokrasinin kıymetini bilelim. Bu ülkede Hanım, erkek veya diğer ayrıntılara dikkat etmeksizin bir bütün olarak demokrasinin bütün coşkusunu yaşayalım diyorum. Birlikten vazgeçmeyelim.
Evet, Cumhuriyetimizi koruyalım. Peki, teşekkür ederiz.
Gerçekten öyle. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.